Camilerde namaz kılarken kimi zaman biz namaza dururken sonra önümüzde yer açılıyor. Bu durumda ne yapmamız gerekmektedir? Namaza devam mı edelim yoksa bozup ön safta mı namaza duralım diye bir kardeşimiz sormuş. Şimdi bu kardeşimizin bize sunmuş olduğu seçenekler hiçbirisi doğru değil. Yani namaz kılarken kimi zaman evet oluyor. Önümüzde yer açılıyor. Bir önümüzdeki arkadaş ön safa geçiyor. Biz de namaza durmuş oluyoruz. Ne yapmamız gerekir? Öncelikle şunu bilelim. Safı doldurmamız gerekir. Çünkü fıkıh kitaplarımızda geçer. Ve yukrahul kıyamu halfe saffin fihi furcetun. Kendisinde bir boşluk bulunan namazın arkasından, safın arkasında namaza durmak mekruhtur. Namazımıza bu bir kerahet katar. Ancak ne bu şekilde namaza devam edeceğiz ne de bozup ön safta namaza duracağız. Bilakis namaz içerisindeyken yemşi meşyen yesiran, hafif bir yürümeyle birlikte namazımızı bozmadan ön safa geçip ön safı doldurup namazımıza devam edeceğiz.